Üçüncü sırama geldim ve yine altı ilmek pirinçle başlayacağım. Bir önceki sıramda ters örmüşüm. O yüzden düzle başlıyorum. Bir düz, bir ters, iki, iki oldu yani. Bir düz, bir ters, dört oldu. Bir düz, bir ters ve altı oldu. Şimdi arada iki ters ilmeğim var. Onları örüyorum. Bir, iki. Bu sırada her burgumuzda burgu yapma sıramız. Şimdi hemen ilk burgumla başlıyorum. Yılan saç örgümüz için önden dörtlü saç örgüsü yapacağım. Saç örgü şişime ya da yardımcı şişime iki ilmeğimi alarak ön tarafta bekletiyorum. Şunu çıkartıp şu şekilde alayım. Şunları da çekeyim. Ön tarafta beklettim ve ana şişimden iki ilmek düz ördüm. Bir, iki. Bekletmiş olduğum ilmeklerimi de düz örüyorum. Bir, iki. Şimdi arada üç ters ilmeğim var. Bir, iki ve üç. Okso saç örgüme geldim. Burada da ilk yapmam gereken şey arkadan dörtlü saç örgüsü yapmak. O yüzden iki ilmeğimi yardımcı şişime aldım ve arka tarafta bekletiyorum. Ana şişimden iki ilmeği düz örüyorum. Bir, iki. Beklettiğim ilmeklerimi de düz örüyorum. Bir, iki. Şimdi önden dörtlü saç örgüsü yapacağım. Önce şunları bir ayarlayayım. Ve önden dörtlü saç örgümü yapıyorum. Şişime iki ilmeğimi aldım ve ön tarafta bekletiyorum. Ana şişimden iki ilmeği düz örüyorum. Ve bekleyen ilmeklerimi düz örüyorum. Bir, iki.
Şimdi okso saç örgüm toplamda on altı ilmekten oluşuyor. İlkini yaptım. Şimdi ikincisini yapacağım. Tekrar aynı şeyleri yapıyorum o yüzden. İlk olarak arkadan dörtlü saç örgüsü yapacağım. İki ilmeğimi aldım ve arka tarafta bekletiyorum. Ana şişimden iki ilmeği düz bir şekilde örüyorum. Ve bekleyen ilmeklerimi de düz bir şekilde örüyorum. Şimdi önden dörtlü saç örgüsü yapmam gerekiyor. İki ilmeğimi aldım ve ön tarafta tuttum. Ana şişimden iki ilmeği düz örüyorum. bir, iki ve bekleyen ilmeklerimi düz örüyorum. bir, iki. Böylece bu saç örgümü de tamamlamış oldum. Şimdi arada yine üç ters ilmeğim var. bir, iki ve üç. Şimdi motifimin orta kısmında bulunan baklava burguma geldim. Şunları bir çekeyim. Sola dörtlü çapraz örgüyle başlıyorum. Saç örgü şişime, yani yardımcı şişime üç ilmeğimi aldım ve ön tarafta bekletiyorum. Şimdi ana şişimden bir ilmeği ters örüyorum. Bir ters. Bekleyen ilmeklerimi düz örüyorum. bir, iki ve üç. iki ters. bir, iki. Şimdi sağ dörtlü çapraz örgü yapacağım. Bunun için saç örgü şişime arkadan bir ilmeğimi şu şekilde boş alıyorum. üç düz örüyorum ana şişimden. bir, iki ve üç. Arkada bekleyen ilmeğimi de ters örüyorum. Bir ters. Şimdi yine sola dörtlü çapraz örgü. üç tane ilmeğimi aldım ve ön tarafta bekletiyorum. Ana şişimden bir ilmeğimi ters örüyorum ve bekleyen ilmeklerimi düz örüyorum. bir, iki ve üç. Şimdi iki ters, bir, iki ve yine sağ dörtlü çapraz örgü çalışacağım. İlmeğimi, bir ilmeğimi şu şekilde aldım ve arka tarafta bekletiyorum. Ana şişimden üç ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki ve üç. Bekleyen ilmeğimi ise ters örüyorum. Böylece bu baklava burgumu da yapmış oldum. Şimdi arada üç ters ilmeğim var. bir, iki ve üç. Şimdi aynı örgümün bu tarafında olduğu gibi okso saç örgülerimi çalışmam gerekiyor ve yine aynı şeyleri yapacağım. Arkadan dörtlü saç örgüsüyle başlıyorum. iki ilmeğimi aldım ve arka tarafta bekletiyorum. Ana şişimden iki ilmeği düz örüyorum. bir, iki. Bekleyen ilmekleri düz örüyorum. bir, iki. Şimdi önden dörtlü saç örgüsü yapıyorum. iki ilmeğimi aldım ve ön tarafta bekliyorlar. Ana şişimden iki ilmeği düz ördüm. Bekleyen ilmeklerimi de düz bir şekilde örüyorum. Ve önden dörtlü saç örgümü de yapmış oldum. Şimdi yine tekrar arkadan dörtlü saç örgüsü yapacağım. Şu şekilde aldım ve arka tarafta bekletiyorum. İki ilmeği düz örüyorum. bir, iki ve bekleyen ilmeklerimi de düz bir şekilde örüyorum. bir, iki. Şimdi yine arkadan dörtlü saç örgüsü. Pardon, arkadanı yaptım zaten. Şimdi önden dörtlü saç örgüsü yapacağım. Ana şişimden iki ilmeğimi düz ördüm. Ve ön tarafta beklettiğim ilmeklerimi de düz bir şekilde ördüm. Arkadan dörtlü saç örgüsü yaptığımda burgularımın yönü sağ tarafa bakıyor. Önden dörtlü saç örgüsü yaptığımda yönleri sol tarafa bakıyor. Şimdi arada yine üç ters ilmeğim var. bir, iki ve üç.
Dörtlü yılan saç örgümüze geldik. Burada da şunları bir düzeltip önden dörtlü saç örgüsü yapmam gerekiyor. İki ilmeğimi şişime aldım. Ön tarafta beklettim ve ana şişimden iki ilmeği düz örüyorum. Bir, iki. Bekleyen ilmeklerimi de hop kaçırıyorum ve şişimi düşürüyorum. Aldım geri. Tamam. Allah'tan yakın bir yere düştü. Hemen aldım. Şimdi onları da düz bir şekilde örüyorum. Bir, iki. Ve yılan saç örgümü de yapmış oldum. Şimdi arada iki ters örgüm var. Bir, iki. Ve burada altı pirinç ilmeğim var. En son düzümü örmüşüm. O yüzden şimdi tersle başlıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz. Üçüncü sıramızın ön tarafını da örmüş olduk böylece. Ve şimdi yine arka tarafı en son bir düz örmüşüm. Bir ters, bir düz örerek sıra sonuna kadar bitirelim. Devam edelim.